Merhaba sevgili Boğa burcu dostum, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Boğa, nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisinizdir, sağlıklısınızdır, sevdiklerinizle bir aradasınızdır. Evet, Güneş 20 Nisan sabah saat 5.24'ten itibaren Boğa burcuna geçiyor. Yani 20 Nisan sabah 5.24'ten sonra doğan kişilerin Güneş burcu Boğa. Evet, doğum gününüzü kutluyorum. İyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız Boğa burcu dostum. 25 Nisan haftalık kahve falınız için şu an huzurunuzdayım, karşınızdayım. Sizlerden isteğim sadece niyet etmeniz. Ben de sizin için kapatmış olduğum fincanı kaldıracağım ve yorumlamaya başlayacağım siz değerli dostum için. Hazır mısın? Eğer hazırsan daha fazla bekletmiyorum seni. Kaldırıyorum ve seninle paylaşıyorum. Bakın sizler de görün falınızı. Evet. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim, hergünhoroskopastrolojikahvem@gmail.com e-mail adresim. YouTube katıl butonundan, Patreon web sitesinden de ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da sizler sayesinde videolarım öne çıkacak sevgili dostlarım. Burada bilgisayar çıkmış ama kazancınız artacak. Bir bilgisayarla, teknolojiyle ilgileniyor musunuz ya da böyle bir ilgi alanınız var. Bu hafta mı başlatacaksınız ama kazancınız artıyor. Ya da ek bir kazanç olarak başlayacaksınız. Çok keyifleneceksiniz. Çok sevdiğiniz keyifli bir işiniz olacak aslında. Mutlu olacağınız bir işi yapacaksınız. Artı size de oldukça para kazandıracak böyle ek gelirler kazanacaksınız ve birçok kişiyle de temas halinde olabilirsin. Kendini aslında ispat edeceksin bu hafta Boğa burcu dostum. Yapmış olduğun işle, kazancınla birçok kişiye aslında burada meydan okuyorsun. Şu an yaşadığın sorun böyle yumak şeklinde olmuş. Ama çözülecek bu hafta.
Sürpriz bir olay gerçekleşiyor bu sorununla ilgili. Yaşadığın olayla ilgili sürpriz bir olay ama tam senin istediğin gibi gerçekleşecek. Tamamen o sorundan kurtuluyorsun. Tekrar bir daha önüne gelmeyecek. Rahatlayacaksın. Huzur bulacaksın. Bir ambulans çıkmış ama hastane işiniz mi var? Muayeneniz mi geldi? Kontrolünüz mü geldi? Artık bu kontrole gitme zamanı gelmiş. Geciktirmeden Boğa burcu dostum. Sizi çok etkilemiş bu rahatsızlık, bu hastalık. Özellikle zihin olarak çok mu düşünüyorsunuz? Yani ya bu hastalıkla ilgili çok mu araştırma yapıyorsunuz? Çok mu kişilerle görüşüyorsunuz? Artık aklınız çok karışmış. Bu hafta bu kontrole gittiğiniz zaman net bir sonuç verecek size ve artık kafanız karışmayacak. Olumsuz etkileyenler olmuş sizi, konuşmalar olmuş. Ya da birçok kişiye mi danıştınız bu rahatsızlıkla ilgili, hastalıkla ilgili aklınız oldukça karışık çıkmış ama bu hafta tek bir kişi var karşınızda ve o size net bir bilgi verecek. Hastalığınızla ilgili net bir sonuç sunacak ve tedavi olacaksınız inşallah. Bir tanıştırılma var böyle, arkadaşlarınız sizi biriyle tanıştıracak. Boğa burcu dostum, yalnız mısın? Değerlendir bu kişiyi. Çok kısmetli bir kişi ve size çok iyi gelecek bir insan. Sizinle ilgili çok güzel düşünceleri olan, ileriye dönük düşünceleri olan bir insan olacak. Yani bir evlilik bile gerçekleşebilir bu kişiyle. Yani siz tabii ki bu teklifi kabul ederseniz, kendinizi hazır hissediyorsanız bence kaçırmayın derim. Israr ettiğim bir okul var burada. Bu okul eğitim mi görüyorsun? Ya da bir öğretmen misin, eğitimci misin? Ya da bir akademisyen misin bilemiyorum ama çok ısrar etmişsin. Bu okulla ilgili çok zaman vermişsin, çok beklemişsin, çok aşındırmışsın bu kapıyı. Çok gidip gelmelerin olmuş, dönüşlerin olmuş, elin boş da dönmüşsün ama biraz da maddi kayıplar yaşanmış. Maddi olarak da sizi zorlamış bu olay. Sadece bakın, zamanı bırakmanız gerekiyor. Biraz zaman vermeniz, artık başka şeylerle uğraşmanız gerekiyor. Çok fazla odaklanmışsınız bu okula.
Sadece başarmaya odaklanmışsınız. Bu okula niyetiniz neyse artık aklınızı başka şeylerle meşgul etmeniz gerekiyor. Başka meşgaleler bulmanız gerekiyor. Zamana bıraktığınız zaman, üzerine düşmediğiniz zaman, ısrarcı olmadığınız zaman her şey aslında kısa sürede gerçekleşecek. Siz bile inanamayacaksınız. Şu an başka şeyler düşünün lütfen. Çünkü maddi olarak da hırpalanmışsınız biraz. Yanardağ çıkmış ama bir geçmiş günlere gideceksin, geleceksin bu hafta. Bir özlem var. Anılar, geçmiş hatıralar, o hatıralardaki kişilerle ilgili. Duyduğum bir özlemin etkisinde kalabilirsin bu hafta. Hatta bakın bu sizin çocukluğunuzun geçtiği yerlerle ilgili bir bağlantınız olacak. Oradan bir beklenti içerisinde misiniz? Birinden haber mi bekliyorsunuz? Bu çocukluk yıllarınızın geçtiği bir semt, mahalle, şehir. Oradan size bir haber geliyor. Bir avukat çıkmış ama avukatlık bir işiniz mi var ya da siz mi avukatsınız? Bu avukatın işleri çok yoğun. O kadar yoğun, dosyalar böyle birikmiş ve hangi işe bakacağını şaşırmış gibi. Yani sizin davanızla ilgili şu an çok fazla ilgilenemiyor. Eğer avukatsanız da gereksiz işler bu hafta sizi oldukça yorabilir. Çok fazla iş yoğunluğu var üzerinizde. Davalarınıza çok fazla odaklanamayacaksınız. Bir yoğunluk, bir yorgunluk var. Kendinizi çok fazla toparlayamayacak gibisiniz. Evladınız da olabilir, siz de olabilirsiniz. Avukat bilemiyorum ya da bir davanızı yürüten avukatınız da olabilir. Bir yakınınız da olabilir ama bu kişinin yani çok yoğun. Kafası oldukça karışık, davalarına kendisini veremiyor gibi. Çok farklı işler, farklı dosyalar birikmiş işler veriliyor. Kendisi ya da başkalarının işleri de mi veriliyor? Çok gereksiz işler ama kendisinin yapmayacağı işlerle ilgilenecek bu hafta. Biraz onun yorgunluğu ve sıkıntıları var üzerinde. Böyle beklenmedik bir kaza var ama sevgili Boğa burcu.
Böyle tırmaladığın, bakın burada bir dağ çıkmış. Sürekli tırmaladığın, neyi çok istiyorsun? İstediğinle çok mücadele vermişsin. Ama bakın zirveye çok az kalmış. Ya hatta gelmişsiniz bile. Çok istediğin, çok uğraş verdin, emek verdin. Bakın burada da bir ağaç çıkmış. Tamamen o emek verdiğin şeyle ilgili çok güzel bir haber alacaksın. Artık sonuna gelmişsin. Karşılığını göreceksin. Karşılığını alacaksın. Güvercin var bakın hemen yanında da. Ummadığınız kadar güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Uzun zamandır emek verdiğiniz neyse, istediğin neyse, niyetin neyse. Böyle eşyalarınız toplanmış ama bir yerlere mi gitmek istiyorsunuz, taşınmak istiyorsunuz? Bir zorunluluk ama bu sizin isteğinizle gerçekleşmiyor. Bir taşınma durumunuz gerçekleşebilir, bir zorunda kalabilirsiniz. Yani evinizi değiştirmek zorunda ya da ofisinizi değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Bir şeyler bitmiş. Ya iş hayatınızla ilgili, kariyerinizle ilgili bir karar vereceksiniz. Uzun zamandır sizin üzerinize çok düşülüyor. Boğa burcu dostum, bir yetkili bir kişi sizinle uğraşıyor ve siz artık sonuna gelmişsiniz. Artık canınız çok sıkılıyor. Bu hafta biraz tepkili olacaksınız bu kişiye karşı. Çünkü sizden beklentisi çok fazla. Beklentileri fazla ve siz artık bu beklentileri yerine getirememeye başlayıp bir istifa gerçekleşebilir. İşinizden ayrılabilirsiniz ama daha iyi işler sizi bekliyor olacak. Merak etmeyin. Sizin için bir ferahlık olacak bu ayrılık. Bir aydınlık olacak. Köprü çıkmış bakın burada. Aslında sorun hep bu çalıştığınız yerde, ofiste, işte iş yerinde. Bakın burada bir bina var çünkü bu bina ile ilgili sorunlar varmış ama daha karlı olacağınız, daha mutlu olacağınız bir iş alanına geçebileceksiniz. Sizin için çok büyük sorunlar yaşatmış. Hatta bakın özel hayatınıza, özellikle duygusal hayatınıza da çok fazla yansımaya başlamış bu sorunlar. Evinizde bir kalabalık var. Birileri girip çıkıyor. Biri geliyor, bir misafiriniz var. Ayrı bir evden, ayrı bir yerde ya da bulunduğunuz yerde değil, size uzak bir yerden gelen ama kalıcı olacak bu misafir. Yani eviniz kalabalıklaşıyor. Boğa burcu dostum, onunla beraber yaşamak durumunda kalabilirsiniz. Ailenizden biri bu. Yakın bir birinci derece akrabanız, evladınız.
Bilemiyorum. O sizinle kalma kararı, evlenmiş olabilir bakın. Bir ayrılık gerçekleşebilir ve sizinle yaşama karar verebilir. Evinizde bir kalabalık var. Nüfus artışı gerçekleşiyor. Biraz onunla ilgili zorluklar var sadece. Yani ona bakmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da öğrencidir, okulu bitmiştir. Artık kesin dönüş yapıyordur. Yani birinin sorumluluğunu alacaksınız. Evladınız, torununuz, bilemiyorum. Anneniz, babanız da olabilir tabii ki. Kısa bir süre önce bir ilişkiyi bitirmişsin. Burada ayrılan bir çift var ama bu ayrıldığınız kişi de iyi ki ayrılmışım diyeceksin Boğa burcu dostum. Çünkü bundan önceki ilişkilerinde de hep aynı problemi yaşamışsın, aynı sorunu yaşamışsın. Kilit ve anahtar elinde artık. Sen kilidi açıyorsun elindeki anahtarla. Artık aynı sorunla karşılaşmayacaksın. Aynı sorun, benzer erkek, benzer kadınlar gelmiş hep senin karşına. Hep aynı sorunları yaşamışsın ama artık yaşamayacaksın. Senin tam istediğin gibi kişiler gelecek bundan sonra. Artık o kilit açılıyor senin tarafından. O engel artık, o sorun kalkıyor. Bir sınavmış çünkü senin için. Uzun sürmüş bu sınav ama o sınavı artık vermişsin. Uzun bir yoldan gelen bir fırsat var. Özellikle parayla ilgili bir fırsat. Bakın giyotin var. Çok hayırlı bir haber gelecek size. Bir de gelinle damat çıkmış ama bu gelin ya da damat tamamen hayatını değiştirecek bu evlilik. Ya bu evlendikten sonra bu kişi işini değiştirecek, evini değiştirecek, şehrini ya da ülkesini değiştirecek. Hayatı kökten değişecek bir evlilik olacak. Çok hızlı evlilik kararı alacak. Bu hafta bir evlilik kararı alınacak. Siz misiniz bu Boğa burcu dostum? Çok hızlı alacaksınız. Çok fazla düşünmeyeceksiniz. Hemen yani bir yer değişikliği gerçekleşiyor hemen sonrasında. Bütün her şeyi arkasında bırakacak bu gelin ve damat. Yeni bir yerde yaşama kararları alacaklar. Elinizde bir belge var. Bu belgeyi artık alıyorsunuz. Uzun zamandır bu belge için sınavlara mı giriyorsunuz, mücadele mi veriyorsunuz? Çabalıyorsun. Ama bu belge birçok kapıyı da aslında sana açacak. İyi ki de almışım diyeceksin ya da iyi ki de bu kadar beklemişim. Her şeyin bir zamanı var. Bu haftada bu belge size çok güzel kapılar açacak. Çok Güzel insanlarla tanıştıracak. Bu belge sayesinde tanışacaksınız, bir kalabalığa gireceksiniz. Yeni bir başlangıç yapacaksın bu belgeyle. Sana çok iyi gelecek. Babanız mı, amcanız mı, babanızın ailesiyle ilgili bir sorun mu var? Bir sorun mu yaşıyorsunuz akrabalık ilişkilerinizde ya da alacak verecek durumlarınız mı var? Artık bitiyor. O tartışma konusu, sorun neyse artık halledilecek. Bir görüşme var, bir konuşma var. Bir bitecek bu tatsızlık, tatsız durum sona erecek. Bakın yanında kuzenleriniz var, yeğeniniz var. Onlarla da bir tatsızlık yaşanmış. Bu olaylar tüm aileyi aslında etkilemiş. Artık sonuna gelinmiş. Evlenip ayrıldınız mı Boğa burcu dostum? Bakın burada evlenip ayrılmış bir çift var. İlk eşiniz. İlk eşiniz size mi ulaşacak? Ya da onunla ilgili bir konunuz, olayınız var bu hafta. O konu artık netleşiyor. Aranızda konuşulacak ve sonuca bağlanacak. O konu neyse artık kafanızı bulandırmayacak bu konu. Sorun teşkil etmeyecek. İlk eşinizle ilgili bir konunun kapanması, o sayfanın tamamen kapanması gerçekleşebilir bu hafta. Ya da sorunu halledebilirsiniz. Artık sizin için sorun olmaktan çıkacak. Evet sevgili Boğa burcu dostum, inşallah yorumumu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar doğum gününüzü kutluyorum. Sevgili Boğa burcu dostum, hoşça kalın, sağlıkla kalın.